Arkadaşlar. İşlerimiz 2 aylık oldu. Koca tavuk oldular. Ben horozum diyen yine 3-5 tane var işlerinde. Mesela bir tanesi bu. Hepsi yem peşinde. Şuradaki şu tatlı. Gel bakayım buraya köylü. Gel gel. Burada Gargamel var. Karaçiyan. Şunun güzelliğine bak ya. Bunlara böyle ot bağlıyoruz. Genelde kapalı oldukları için yanlarında yine ot kalmadı. Tertemiz ettiler. Tavukların genel bir düzeni yani. Olduğu yerde ot bitmiyor. Kökten daha saldırdıkları için buraya arka tarafa ot bağladık. Bunlar da hepsi otu yiyor. 2 ay oldu bunlar büyüyeli. 32'de 32 devam ediyorlar. Hiç ölüm yaşamadık. İnşallah da yaşamayız yumurtalarını görene kadar. Maşallah. Gel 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 gel. Suluklarda su var. Niye baktın müdür? Bip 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 bip. Yemliklerinde yem bitmiş. 1 2 1 2 hala aranıyorlar. Plymouth. Sussex. Ya bakalım bir yemlik çağıralım bakalım, siz de geliyor musunuz? Hop, bize çıksa şuradan. Ha. Gel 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 gel.
Gelin mi görelim sizi ya. Nesiniz? Ne değilsiniz? Hadi bakayım gel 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 gel. Yemlemeden önce bir bakalım. Şuna bak. Dövüşçü gibi koca boyunlu. Uzun boyunlu yani. Bu yanındaki. Şimdi diğer yemlik orada olduğu için hepsini bir çağırayım bakayım şuraya. Onu da çıkarayım. Dur. Ya bunlar çok tatlı ya. Bunlar yeşil yumurtacı olacak. Sözde bakalım. Ya arkadaş hiç olmadık yere takıldın ya. Ah. Gel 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 gel. Ya babam da bunu koymuş buraya. Ya niye bile alamıyoruz? Gel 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 gel. Güvercin çağırır gibi. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Şunlar yeşil yumurtlayacaklar. Çok tatlılar maşallah. Bir tane gri var, kafası kırmızı. O da çok tatlı. Neresi kızım? Ha bu. Bu mesela. Şşt. Gel bakalım. Gel bakalım sen. Böyle bir poz ver. Sen ne olacaksın? Tavuk mu olacak, horoz mu olacak acaba? Bu Plymouth'lar. Astrolop. İçeridekiler astrolop. Kaç tane? 4 tane, 5 tane Plymouth var. Bunlara ne zaman? 2 hafta önce sularına aşı verdik. Sularını o şekilde içtiler.
Valla bu seri çok iyi çıktı. Hepsi cin gibi. Bu senenin ilk serisi bunlar. 39'da 32 çıkmıştı. 32 tanesi de hala sapasağlam. Hayatta çok şükür. Maşallah eksik etmeyelim. Hayatta da olmaya devam ederler inşallah. Bu çok hoşuma gidiyor. Şu çok hoşuma gidiyor. Değişik oldukları için şu içerideki mesela var. Bunlar Sussex'ler. Gargamel, kapkara. Bakalım ayına göre mi kilosuna göre mi yumurtaya başlayacaklar. Şimdi baktığımız zaman bunlar daha 2 aylıklar ama bak bak bak, horozmuş. Bak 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 bak. Nasıl geliyor? Bak bağırtırayım. Şuna bak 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 bak. Oo, 2 oldu. Ay. <laughs> Bu horoz. Bu Sussex horozmuş. Vallahi sese bir o ikisi geldi. Şuna bakalım. Dikilen yok şimdilik başka. Yok, ikisi dikildi. Allah böyle arkadaşlar. Hepsi canavar gibi çok şükür. Böyle gri, kırmızı kırmızı. Çok tatlı gördüğünüz gibi. Al beni sev hayvan. Ya değişik oldu mu insanın gözü başka geliyorlar. Senin mi arttırmıştık biz? Bir tanesi buydu sanırım. Aa, Sussex horozuna bakın nasıl geliyor. Bu da horoz herhalde. Hemen kafayı dikiyorlar. <laughs> Bu şekilde arkadaşlar biz bunları yemleyelim. Bu akşam yemlerini verelim edelim. Tekrar.
Karınlarını doyursun. Karnını doyurup suyunu içip yan gelip yatıyorlar. Altlarını temizliyoruz. Etrafını temizliyoruz. Otunu veriyoruz. Yemini veriyoruz. Suyunu veriyoruz. Tabii biz de nankör değiliz yani. <laughs> Bu kadarını yapıyoruz ki onlar da bize yarın bir gün yumurta vermeye başlıyorlar. Yumurtasını yiyoruz. Yumurtasını değerlendiriyoruz. Bu şekilde. Saymaya kalksak sayamayız. Deneyelim mi? 5 tane kümeste görüyorum. Bir tane daha gitti 6. 4 daha 10. 15, 16, 19, 20, 23, 26, 29, 30, 31, 32. Maşallah hepsini saydık. Siz de videodan görürsünüz. Böyle. Kümeste. Şurada arkada bir tane daha var. 32 tane. Videolarımı beğeniyorsanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kalın sağlıcakla, hayırlı günleriniz olsun.